Evet abi, tamam. Ha. Açtım. Şu taraftan güneş problemi olmasın.
21, 22,5. Evet.
Şurada karşıdan da çekeceğim. Uzaktan da çekeceğim.
22,5 kilo.
Uzaktan da çek istersen hocam.
Evet.
Balık avına geldik. Daha bir haftalık kampın ilk gününde güzel bir balık geldi. Bakalım nasip olursa balığı tekrar suya iadesini gerçekleştireceğiz. Balık tam 22 kilo geldi. Tartımlarda videolarını paylaşacağız. Güzel bir balık. Arkadaşım balığı salımını yapacak. Şöyle balığı istersen göster hadi. Balığımız orada.
Evet, balık harika.
Daha gel bana doğru gel istersen. Güzel kucaklarımız. Arkadaşlar bak çevir hadi.
Şunun üstüne bırakacağım sadece.
Değil mi? Daha kucakla böyle. Oradan gönderiyor.
Evet, ne diyoruz?
Büyüsün de gelsin. Büyüsün.
Büyüsün de gelsin.
Heh. Evet abi şuradan al.
Yakala bırak, hayata can kat.
Evet. Ayaklarım çamurda kaldı.
Al şöyle sen. Tamam. Ağzını dönünce.
Hadi.
Evet. Ay maşallah.
Yaklaştır.
Evet, bırakıyoruz. Ay şöyle.
Hay koçum benim. Hala beni bekliyor ama.
Tamam.
Evet. Gömüldün. Hadi güle güle.
Gidiyor mu?
De.
Nereye gitti? Göremedim ha.
Çamura battı.
Tamam.
Direkt battı.